Merhaba arkadaşlar. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminlerimi paylaşacağım sizlerle. Bu ilk ayak on beş handikap bir yarış. Buraya ayrımsız iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yazılmasından yanayım. İkinci ayak yine şartlı dört bir yarış. Çok böyle istikrarlı safkanlar değiller buradakilerde. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz şeklinde tutuyorum ikinci ayağı. Altıgan'ın üçüncü ayağında ise bu yarış e, çok süratli ön tarafta gitmek isteyecek safkanlar var. yedi numaralı Ulubatur. Daha sonra dört numaralı Umutlu, üç numaralı Afrika Ender. Bu üç isim bir kere ön tarafa çıkıp e, yarış kazanan isimler. O yüzden Ulubatur bir kere e, bunlara numara vermeyeceğini tahmin ederekten bu e, dediğim safkanları eledim burada. Yani Afrika Ender'i ve Umutlu'yu. Ulubatur'u da aynı zamanda. E, burada geriden gelecek olan bana göre e, e, stili icabı geriden gelecek, sprint atacak safkanlardan biri yarış kazanacak diye tahmin ediyorum. E, bir numaralı Bayemir ve Yetim Ahmet, bu iki ekürü zaten ikisi de bekleyerek geliyor. Bayemir biraz daha ön taraflarda yakın gidiyor. Yetim Ahmet daha gerilerden geliyor. Yine iki numaralı Aslansoy son yarışında çok fauller yedi biliyorsunuz. Kazanacağı yarışı kaybettirdiler bu ata. Bu safkan da geriden gelip bekleyecek. Bu iki isim bana göre yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Geniş oynayanlarsa bu ikisi isimden sonra beş numaralı Daloğlu ve yedi numaralı Bodrum Kalesi'ni değerlendirebilirler. Altıgen dördüncü yanda da zaten iki attan da burası kapanır. iki numaralı Ardaşah ön tarafta çıkıp bitirmeye çalışacak. bir numaralı Ali Anda hemen arkasında onu takip edecektir. Eğer düzlükte gücü yeterse, atlayabilirse onu geçip yarışı kazanmayı başaracaktır. Bu iki isim burada da yeterli olacaktır. Altıgan'ın beşinci ayağı ise burada dört numaralı Distant Shining koştuğu gruplara göre bakıldığı zaman bu grubun üstteki atlarla koştu ama bir türlü de kazanamayan bir isim. O yüzden de e, pek de güven vermiyor bana. Yani geçen seneki yarışlarını yapmıyor bu isim. O yüzden burada iki numaralı Aslan Adam, bir numaralı Artistman ve beş numaralı Pastoral Senfoni'nin de e, yazılmasından yanayım. Bu safkanlardan da bir sürpriz gelebilir. Son ayakta ise e, günün banko atını burada kullanacağım. iki numaralı Churchill of Life isimli safkan. E, bir önceki çim pistte Bursa'da koştuğu üçüncü olduğu yarışta en gerilerden gelip e, Deli Hanım'ın ikinci olduğu yarışta neredeyse o yarışı kazanacaktı, o kadar da gerilerden gelip beklemeseydi. Son yarışında da İstanbul Sentik pistinde yine çok iyi koştu. Bu safkan potada kaybetti. Bana göre bugün e, bu atları geçecektir ve günün bana göre en sağlam bankosu iki numara Churchill of Life olacaktır. E, sizler de diğer ayaklar, diğer güvendiğiniz atlar varsa şablona ilave yapıp e, kendi şablonunuzu oluşturabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.